Dünyanın bittiği, yeraltı dünyasının başladığı o kapının önünde durduğunuzu hayal edin. Burası, mitolojide ölüler diyarına açılan karanlık bir geçit, Zonguldak Ereğli Cehennemağzı Mağaraları. Bugün sadece kayaların içine değil, binlerce yıllık korkuların ve devasa efsanelerin kalbine bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız, Hades'in krallığına giriş yapıyoruz. Yan yana sıralanmış üç farklı mağaradan oluşan bu kompleks, sadece bir doğa harikası değil, binlerce yıllık inançların ve efsanelerin taşa kazınmış hali. İlk durak, Hristiyanlığın yasak olduğu dönemlerde gizli bir ibadethane olarak kullanılan kilise mağarası. İçerideki mozaik kalıntıları ve sütunlar, buranın bir zamanlar ne kadar kutsal bir sığınak olduğunu fısıldıyor. Kompleksin ilk mağarası olan kilise mağarası, sadece doğal bir oluşum değil, insan elinin ve ruhunun taşa işlendiği bir mekan. Burası, Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu tarafından yasaklandığı ve inananların ağır baskılar altında olduğu milattan sonra birinci ve ikinci yüzyıllarda gizli bir ibadethane olarak kullanıldı. Bu mağara, Hristiyanlığın dünyaya yayılmaya çalıştığı ilk dönemlerin en eski ve en önemli merkezlerinden biri olarak kabul ediliyor. O dönemde mağaranın girişi dışarıdan fark edilmeyecek şekilde kapatılır ve içeride mum ışıkları altında gizli ayinler yapılırdı. Burası bir kaçış noktasıydı. Hem karanlıktan korkanların hem de ışığı arayanların sığınağıydı. Asıl görkemli olan ise yolun devamında. Dar girişleri ve devasa sarkıtlarıyla adeta yerin altına uzanan derin bir nefes gibi. Yamaçta, biraz daha yukarıda bizi karşılayan bu ikinci mağara, kompleksin en gizemli ve ürpertici noktası. Burası, antik kaynaklarda Ölüler Diyarı'na giriş olarak tasvir edilen asıl Cehennemağzı mağarası. Bu mağaraları dünya çapında ünlü yapan şey, binlerce yıldır dilden dile dolaşan o karanlık efsane. Mitolojiye göre burası, Ölüler Diyarı'na yani Hades'in krallığına açılan kapıdır. Efsaneye göre, Yunan mitolojisinin en güçlü kahramanı Herkül, kendisine verilen on iki zorlu görevin sonuncusunu yerine getirmek için tam buraya gelir. Görevi ise imkansızdır. Cehennemin kapısını bekleyen, üç başlı devasa köpek Kerberos'u yeryüzüne çıkarmak. Herkül, karanlığın kalbine, bu mağaralardan aşağı süzülür. Ölüler Diyarı'nın bekçisiyle verdiği amansız mücadeleyi gücü ve zekasıyla kazanır. Kerberos'u gün ışığına çıkardığında ise dev köpeğin ağzından saçılan salyalar, Karadeniz'in meşhur zehirli bitkisi akonite, kurtboğan otu, dönüşür.
Cehennemağzı yolculuğumuzun son durağına geldik. Ayazma Mağarası. Ayazma Mağarası. Doğal bir su sarnıcı işlevi gören bu alan, geçmişte hem törenler hem de dinlenme için kullanılmış. Burası sadece doğal bir oluşum değil, antik dönem mühendisliğinin harika bir örneği. Mağara, bölgedeki antik kentin su ihtiyacını karşılamak amacıyla insan eliyle genişletilmiş ve dev bir su sarnıcına dönüştürülmüş. Ayazma ismi ise tesadüf değil. Burası yüzyıllar boyunca kutsal su olarak kabul edilen bir kaynağa ev sahipliği yaptı. Bugün Cehennemağzı mağaralarında dolaşırken sadece kayalara değil, insanlığın en eski hikayelerine dokunuyorsunuz. Tarih, inanç ve mitolojinin birleştiği bu kapıdan içeri girmeye cesaretiniz var mı? Ereğli'nin bu gizemli dünyasını yerinde görmek için rotanızı Zonguldak'a çevirmeyi unutmayın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.